Evet, Medyada Sağlık'ta ekip olarak dedik ki bugün kalın bağırsak kanserini konuşalım ve e, bu işte tecrübesi olan bir cerrahla değerlendirelim dedik. Ve aynı zamanda başta da size şunu söylemiştim. Kalın bağırsak kanseri çok erken evrede tanındığında kesinlikle, değil mi? Bu az sayıda kanser için söylenebilir, engellenebilir, önlenebilir kanserlerden birisi.
Hep aynı şeyi söylüyoruz.
O yüzden çok önemli ve eskiden işte mide kanseri, yemek borusu kanseri falan daha çok konuşulur iken şimdi artık kalın bağırsak kanseri neden böyle e, dereceleri yükselmiş, üst sıralara çıkmış, neden karşılaşılıyor konuşacağız.
Evet. Ölüm ölümün engellenebildiği birkaç kanserden biri meme kanseri, kadınlarda rahim ağzı kanseri ve de, eee, bu kolon kanseri çok önemli.
Kanserden birisi. Kanseri ve kolon kanseri.
Bunu kaçırmayın.
Kaçırmayın ve bunu da gerçekten bu konuda cerrahi anlamda da çok e, ameliyat yapmış olan operatör doktor Hakan Akıncı'dan dinleyelim efendim. Yine genç yakışıklı bir cerrah geliyor vallahi. Bugün öyleyiz. Bugün öyleyiz.
Bugün sürekli rakiplerim var.
<laughs> Bugün <laughs> bugün hep arkadaşlarım burada, farkında mısın?
<laughs> Hoş geldin. Evet.
Merhaba efendim.
<laughs> Hoş
Evet, hoş
Hoş bulduk.
geldiniz. Buyurun.
geldin Hakan, gel.
<chuckles>
Artık belli bir şey olunca tanışıklık hem
Evet.
Eee, yani, e, camia tabii, yani, eee, ne olacak tabii ki.
ekrandan hem şeyden, ameliyathanelerden, e, hastanelerin e, belli bir bölgelerde yoğunlaşmış olmasından ve sosyal dostluklardan, sosyal anlamdaki arkadaşlıklar tabii buraya da ekrana size de geçiyor.
Tabii.
Evet, evet.
Ekranlarında tanınan yüzlerisiniz aslında yani konuşmalarınızla.
Sağ olun.
Neden öylesiniz? O konular üzerinde, konuştuğumuz konular üzerinde tecrübeniz olduğu için. Öyle değil mi? Tecrübe en önemli şey.
Tecrübeli arkadaşlar hep bir yere toplandık zaten. Deniz Bey de burada en tecrübelilerimizden.
Tabii, yani, şey olarak bir merkeze söylemeyelim, bir semtte herkes orada.
<chuckles> Evet.
Tanıyan tanıyor, bilen biliyor. Peki. Şimdi şöyle bir şey, işte biraz konuştuk bağırsak kanseri üzerine. Ee, dedik ki önlenebilir olması çok önemli, erken evrede filan dedik. Ee, siz ne görüyorsunuz? Siz nerede görüyorsunuz? Ve kalın bağırsak kanseri için biz kadın erkek ayrımı da yapmadık aslında. Daha çok şunda şunda fazla olur, az olur demedik.
Hı hı.
Nedir eksiklerimiz?
Evet, aslında kadın erkek ayrımı biz de yapmıyoruz çok fazla. Ee, şu anda kalın bağırsak kanserinin ülkemizde durumu kolonoskopi ve tarama testlerinin bilinçli bir şekilde artmasıyla, e, daha erken yakalamaya başladık.
Hı hı.
Eskiden çok yakalayamıyorduk. Ee, geç dönemde yakalıyorduk. O zaman da çok uğraştırıyordu ve maalesef çok da yardımcı olamıyorduk cerrahi açıdan hastalarımıza.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama şimdi tarama testlerinin, tarama programlarının ciddi bir şekilde uygulanmaya başlamasıyla, buna Sağlık Bakanlığı'nın da çok büyük etkisi var. Ee, daha erken evrede yakalayıp daha çok yardımcı olabiliyoruz hastalarımıza.
Hı hı. Peki tarama testi ve kolonoskopi.
Evet.
Ee, ikisi ah,
Aslında tarama kolonoskopisi.
Tarama kolonoskopisi, evet.
işte bravo, onu soracaktım.
Yani yani test ve test dediğimiz kolonoskopi.
Evet.
Ha, test dersiniz işte kan e, gaytada işte biraz sonra anlatılacak testler, sonra işte e, rektal muayeneler falan.
Evet, evet.
Bu mu yoksa mutlaka kolonoskopi mi? İkisi bir arada mı?
Şimdi tabii kâr zarar oranı ve sağlık, e, politikasını da düşünmek gerekiyor burada. E, kişilerin Durumlarına göre ve o an ülkenin sağlık politikalarının durumuna göre. Şimdi mesela e, Gayta'da gizli kan. Bir test aslında bunu haber verebilen ama erken haber verebilen bir test değil. Şimdi bir kalın bağırsakta polibin büyüyüp e, kanama yapıp o gaytada, dışkıda bir gizli kan oluşturabilmesi için birazcık ilerlemiş olması gerekiyor.
Hmm.
Çünkü sürekli bir kanama yapması lazım ki tesadüfen yakalayın.
Tabii, tabii.
Hani bir kere kanadığında yakalayamıyorsunuz ki her dakika analiz edemiyorsunuz.
Tabii. Tabii ara ara kanayabiliyor,
Zaten gizli kan bile görünen.
Ara araya kanabiliyor.
kesintili bir şekilde kanayabiliyor.
Mesela bir kanıyor, siz o sırada tahlil yapmayınca
Hı hı, hı.
E bir de her kan e, şey mi, e, kanserle mi ilgili?
atlıyorsunuz.
İnsanların çoğu hemoroidlerden, şundan bundan kanama olabilir tabii.
Değil tabii. Değil tabii. Evet, evet. Mesela midesinde ülser vardır, ondan kanamıştır. O da dışkıda gizli kan olarak çıkabilir.
O da olabilir, evet.
Veya etli ürünleri çok tüketmiştir bir gün önceden. O da dışkıda gizli kanı pozitif, yanlış pozitif çıkarıyor olabilir.
Az pişmiş biftek yediysen bittin diyorsun.
Mesela evet. <laughs>
<chuckles>
Hayır, yani hem hemoroidden ötürü de yine örnek verme kanaması vardır.
Hemoroidden, çatlaktan, tabii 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 tabii.
E, ondan ötürü der atlar geçer, kanseri geçer, Allah korusun.
Çok haklısınız. Tabii çok haklısınız, çok haklısınız. Şimdi tabii e, gaytada gizli kan saptadınız. İş yine kolonoskopiye geliyor.
Hı hı.
Yani mutlaka gaytada gizli kan saptansa da saptanmasa da, bu arada Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi bu. E, kırk beş yaşından sonra her bireyin beş yılda bir kolonoskopisi mutlaka yaptırması gerekiyor.
elliden kırk beşe mi indi?
kırk beş artık, evet öyle konuşuluyor.
İndi çünkü artık daha erken yaşta görmeye başladık.
Şimdi benim tam yaptıracağım, ellim bitiyor işte. Bu ara bir check-up işlerine gireceğim.
Evet, ağırlarız. <laughs>
<laughs> Tamam.
Kolonoskopi seansına peki.
Evet.
Ee, bir dakika, o da önemli, bakın kırk beş yaşına indi artık ve beş senede bir mi?
Evet.
Her sene değil. Aa, zaten bir yaptırılsa diyorsunuz.
Hayır. Şimdi tabii şu var, risk riske göre değişiyor.
Ee, iyi olurdu ama. Riskler ne?
Mesela ailesinde kalın bağırsak kanseri veya herhangi başka bir kanser olan insanlar e, yaşında başlıyorlar ama mesela Allah korusun babanız, anneniz bir kolon kanserine yakalanmış, kalın bağırsak kanserine, e, diyelim ki kırk yaşında yakalanmış. Sizin otuz yaşında başlamanız gerekiyor. Ondan on yıl önce başlamanız gerekiyor.
Ha.
Ama elli yaşından sonra bir yakınınız kalın bağırsak kanserine yakalanmışsa o zaman kırk beş yaşında kırk beş yaşında başlıyorsunuz.
Siz kırk yaşında. kırk beş yaşında başlayacaksınız. Peki ailede diyelim ki biraz sonra madem bu işin başı polip aslında, polip hikayesi varsa, bazı çok ender rastlanan bir şey belki ama birinci derece akrabalarda böyle polip yapısı da görülüyor aslında.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Onlarda nasıl? Yine aynı prosedür mü?
Onlarda da e, polibin cinsine göre değişiyor. Her polip kötü değil. İyi huylu polipler var.
Evet.
Orta derecede e, kötü polipler var ve kötüye dönme ihtimali çok yüksek olan polipler var.
E, bunlarda cinsine göre hangisi çıkmışsa kolonoskopi sıklığı da o derece daha da yakınlaşıyor.
Hmm.
Mesela e, hiperplastik polip iyi huyludur. Tubülovillöz adenom orta derecedir. Villöz adenom orada bırakırsanız yüzde yüz kansere dönecek on yıl sonra.
Bunların yapıları konusunda da biraz fikir verir misiniz? Çünkü seyircilerimiz diyecek ki ya ben polipi bana böyle tarif ettiler ya da böyle gördüm.
Evet.
Biraz da fikir olsun diye.
Evet. Aslında rejideki arkadaşlar bir e, polip resmi, polip resmi ben vermiştim.
Varsa bir polipleri görelim. Bu bahsedilen polipleri. Aslında Doktor Bey Hakan Akıncı e, oper, cerrah tabii ve bize çok e, özel görüntüler getirdi ama reel ameliyat görüntüleri ekranda yayınlayamıyoruz.
Evet. Evet bu.
Yoksa çok önemli görüntüler var elimizde.
Evet, evet. Şimdi mesela bu kalın bağırsakta bir polip, o e, kırmızı nokta gibi görülen. E, tabii burada altı biraz şişirilmiş.
Evet.
Yani onu polipektomi dediğimiz kolonoskopi ile biz bu polipleri çıkarabiliyoruz. Altını önce şişirip kalın bağırsak duvarından uzaklaştırıp bir halat atıp yakarak alabiliyoruz.
Kement gibi böyle alıyorsunuz.
Kement gibi, evet.
Bunu ne, ne sırasında yapıyoruz dediniz?
Kolonoskopi sırasında tabii.
Kolonoskopi sırasında yapıyorsunuz.
Bu zaten bağırsağın, kalın bağırsağın içi şu
Kolonoskopi sırasında.
İçi bu gayet.
anda gördüğünüz.
Evet, içi, içi.
Peki bu mudur normal yapısı bağırsağın, kalın bağırsağın?
İşte bir tane, evet, evet.
Bağırsağın normal yapısı bu, pembe görünümde e, ve girintili çıkıntılı, boğum boğum.
Evet.
E, normal yapısı bu. Şimdi bu polipin biz kolonoskopi sırasında iyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu biz ayırt edemeyiz. Tabii yeni teknolojiler gelişiyor. Yakın bir zamanda biz de kolonoskopide bu iyi huylu mu kötü huylu mu onu anlayabileceğiz.
Evet.
Ama biz bu polibi alıp patolojiye yolluyoruz.
Evet.
Patoloji bize söylüyor bunun ne derece agresif bir polip olduğunu patoloji bize söylüyor.
Hmm.
Ona göre de mesela bu villöz adenomsa biz her yıl takiplerini yapmak zorundayız kolonoskopi. Tubülovillöz adenomsa bir iki tane çıkmışsa üç yılda bir kolonoskopiye çağırıyoruz hastayı.
Hmm. Önemli tabii.
Evet.
Yani kırk beşten sonra beş yılda bir
Tabii.
Şimdi şu kolonoskopiyi biraz konuşalım.
kere deniyor ama o kişiye göre konuşacağız ama
Şimdi
Evet.
hatta izleyicimizi alalım.
heh, hatta izleyicimiz, öncelik
Muhakkak o da merak ediyordur.
Evet.
Eğer
izleyicimizde çünkü.
Evet.
yaptırmadıysa o da merak ediyordur. Nevin Ergün, hoş geldiniz. Buyurun, dinliyoruz.
Ee, Benim e, yıllarca süren bir mide ağrılarım vardı. Hep sıkıntılarım vardı.
Mide. Evet.
Ee, Devamlı endoskopi çektiriyorum. üç dört keredir çektirdim. En son yaptığım taramada hiçbir şey çıkmadı midemde. Ee, ultrasonda da safra kesemde de hiçbir şey yok. Ee, pankreası taradılar. Onda da bir şey yok. Tahlillerim temiz çıktı.
Hı hı.
Fakat benim arada arada kuvvetli mide bulantılarım, aşırı bir bulantı ve mide ağrılarım oluşuyor. Bu bağırsakla ilgili midir?
Hı.
Hiç ben şimdiye kadar kolonoskopi çektirmedim.
Kaç yaşındasınız?
Hı hı.
E, yetmiş.
yetmiş yaşına zaten e, yirmi yıl kadar kolonoskopi için gecikmişsiniz.
Evet.
Mutlaka kolonoskopi yapılması lazım size.
Hayır, beni şimdi e, tedavi eden doktorum dedi ki e, endoskopiden sonra şimdi dedi kolonoskopi de çektirsek bir şey çıkmayacağını biliyorum dedi.
Ama bu şikayetlerinizin Yani onu öngöremeyiz hiçbir zaman.
Evet.
Kolonoskopi çekmeden kalın bağırsakta bir şey var mı yok mu? Bunu ayırt etmek ancak bir tomografi çekilirse kontrastlı. Onda yüzde yüz, onda da yüzde yüz değil. Ama bir kolonoskopi ile ancak kalın bağırsakta bir şey var mı yok mu, patoloji var mı yok mu onu ayırt edebiliriz.
Evet.
Ee, sadece polip veya kanser olması gerekmiyor. Kalın bağırsakta bir enflamatuar bağırsak hastalığı da olabilir. Bu da sizde bulantı gibi problemler yaratabilir.
Evet.
Ama tabii kolonoskopinizde bir şey çıkmadığında e, bunu daha sistemik bir taramaya yönlendirebiliriz.
Evet.
Bir dahiliye doktoru veya bir endokrinolog.
Bir de şunu söylemek lazım. Kolonoskopi yapıldı size, bir şey çıkmadı. İyisi de bu zaten.
Evet.
Yani kolonoskopimde bir şey çıkmadı, tüh boşuna yaptırdım demeyeceksiniz.
Evet.
Değil, tam tersi.
İyi ki bir şey çıkmadı diyeceksiniz.
Evet.
Yani bir
Evet, evet.
Ay ben
Evet.
de bu iş...
ondan <laughs> değil, korkudan.
Şimdi bakın, zaten biliyorum onu
<laughs>
Korkudan diyor.
kolonoskopiyi konuşalım diye ondan bahsettim. Yani
Evet.
Evet.
insanlar korkuyor.
Korkuyor, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin korkunuz ne? Tam bana <clears throat> yani kendi korkunuzu anlatır mısınız? Nedir?
Şimdi kolonoskopide tabii ki ne olduğunu tahmin ediyoruz.
Ben e, e, tedirgin oluyorum. E, Ya tamamen bayıltacaklar, o şekilde yap, yaptıracağım.
Evet.
E, ben iğne zamanında iğne olmadan bile korkan bir insandım. O korkumu yendim çok şükür. E, bu e, bağırsaktaki sıkıntılar mide ağrısına sebep olabilir mi? Çok şiddetli mide ağrısına.
Hah, bir de bunu soruyor aslında, evet.
Evet. Şimdi e, anatomik yerleşimi itibariyle kalın bağırsak midenin bir kısmına, transvers kolon dediğimiz yatay kalın bağırsak midenin ön kısmından geçiyor.
Evet.
Şimdi sizin o hissettiğiniz ağrı, e, mide bölgesindeki ağrı bir kalın bağırsağa da ait olabilir tabii ki.
Evet. Evet.
Şimdi kolonoskopi deyince e, ben Deniz'in şeyine, sorusuna ve konusuna geleceğim asıl.
Evet.
E, kolonoskopi eskiden ülkemizde tarama testi olarak çok kullanılmıyordu.
Evet.
E, bu nedenle teknik olarak da çok gelişmemişti.
Evet.
Mesela hastayı birazcık sersemletip öyle yapılıyordu. Bu da tabii hasta ne kadar e, sersemletirsen sersemlet veya sedasyon dediğimiz yaptığın zaman bunu çok derin yapmadığın sürece hasta bunu hatırlıyor.
Evet.
Ay, evet.
Ağrı oluyor. Çünkü kolonoskopi sırasında gaz verip biraz kalın bağırsakları şişirerek yaptığımız için o gerginlik ağrısı
Evet.
Ne kadar sürüyor bu?
yaklaşık yarım saat sürüyor.
Yarım saat.
Ee, ve hasta bunu hissediyordu.
Evet.
Şimdi artık öyle değil. Genel anestezi, şey, anestezi uzmanları geliyor. Ee, size damar yolunuzu açıp bir derin sedasyon dediğimiz, bu tamam e, kesinlikle bir narkoz değil, yani bir genel anestezi değil.
Evet.
Siz derin bir uykuya dalıyorsunuz.
Evet.
Ve o uyku esnasında biz yapıyoruz. Siz sadece uyuyorsunuz ve uyanıyorsunuz. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
Ha, çok iyi.
Hı hı.
Şimdi teknik de geliştiği için eskiden şu da vardı. Kolonoskopi sırasında hava veriyorsunuz. Çıkarken bakıyorsunuz ve bitiyor işlem. Öyleydi.
Tamam.
Hava kalıyordu.
Evet, sonrası sin sıkıntıları var tabii.
Şimdi zaten gelen hastalarımız sindirim sistemi problemi olan hastalarımızdı. Biz tekrar iki dakika sürüyor o işlem. Tekrar giriyoruz, gazı alarak çıkıyoruz ve hasta uyandığında karnı eskisinden daha da rahat olmuş oluyor.
Rahat, uykulu. Heh.
Evet.
Güzel bu.
O yüzden korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok.
Evet.
Eğer e, anestezi uzmanı da zaten sizi işlemden önce değerlendiriyor.
Evet.
Siz bu işe uygun musunuz? Bu sedasyon olayına uygun musunuz? Onu tartıyor ve e, gayet mutlu bir şekilde yapılıyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Uyuduktan sonra dert yok bence.
<laughs> Evet.
İyi yayınlar diliyorum.
Uyuyup, uyu. Evet, ben anest çok anestezi sever. Her ameliyatı anestezi yüzünden seven bir e, şeyim, kişiyim.
<laughs> Evet.
O çok önemli, anestezi.
Doğru.
Ah, uyuyup dertleri de unutsak değil mi öyle ama sonra
Ya şimdi
Evet.
uyansak tabii. Neyse, geçmiş olsun efendim.
Evet.
geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Endişelenmeyin.
Geçmiş olsun.
Lütfen endişelenmeyin ve
Sağ olun, iyi yayınlar.
Şimdi, şimdi şu kolonoskopinin e, gerçekten bir şey olmadığını net vurgulamak çok önemliydi.
geciktirmeyin.
Evet.
Teşekkürler. Tek şeyi bir bağırsak hazırlığı, bir ilaç alıyorsun.
Peki o bağırsak hazırlığını da ben merak
Evet, evet.
Heh.
ediyorum. Çünkü diyelim e, içeride bir takım e, doluluk e, var ve
Onu unuttuk söylemeyi. Evet.
Her zaman dolu zaten normalde.
e, dolu, fazla dolu olabilir mı?
Evet.
Gerçekten çok böyle beton gibi dolu olup da kolonoskopiye engel olabilir mi? Bu sefer başka yöntemler var mı?
Şimdi tabii önceden kullandığımız bağırsak temizleme yöntemiyle şimdikiler çok farklı artık. Eskiden e, birkaç tane ilaç vardı, onlarla temizleniyordu ve e, çok temizlik efektif olmuyordu. Bir de sonuçta kolonoskopi dediğimiz işlem bir uzun bir hortumun ucunda e, bir kamerası, ışıklı kamerası olan bir sistem ve anüsten girip e, bütün kalın bağırsağı görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi bu e, hortumun kendi özelliği itibariyle bağırsağın biraz da kaygan olması gerekiyor bu işlemi yapabilmeniz için.
Hı hı.
Yani biraz nemli ve ıslak olması gerekiyor.
Hı hı. Ama evet.
Şimdi eskiden ilaçlar bunu sağlayamıyordu ve şimdi bizim bir e, tozumuz var.
Hı hı.
Onu üç buçuk litreye karıştırıyorlar hastalar ve on beş dakikada bir içiyorlar. Tadı biraz herkesin beğenmediği gibi olabilir ama çok kötü değil. E, onu içtikten sonra çok sıkıntısız bir şekilde, hayır sabah içiyor, başlıyor ve öğlene kadar içiyor.
Bir gün önce mi içiyorlar? Sabah içiyor. Ha, süper.
Bağırsak hazırlığı tamamlanmış oluyor. Öğleden sonra da kolonoskopi yapılıyor. Şimdi e, eskiden verdiğimiz ilaçlar kramp tarzında birden bağırsak boşalmaları yapıyordu.
Evet.
Ama bu yapmıyor. E, tamamıyla çok rahat bir şekilde, hiç kramp olağan bir şekilde, yani tuvalete yetişememe gibi sorunlar da olmuyor.
Olağan bir şey gibi e, boşal. Bilmem ne, evet, sıkıntı yok.
Çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde hazırlanıyor.
Güzel. Bunu öğrendiğimizde iyi oldu, evet. Evet.
Yani artık hani gerek bağırsak hazırlığı gerekse teknik açıdan aman kaçalım, korkalım, e, delikanlılığı bozmaz yani.
Değil. Evet.
Anlıyorum. Ve
Evet, bozmuyor
Ha,
kesin teşhis,
artık.
bunu, bunu net olarak
<laughs>
kesin teşhis
söyleyebiliriz.
Evet.
e, yöntemidir. Kesin teşhis
Ve de,
Kesin teşhis ve bazen de
yöntemidir.
de tedavi yöntemi.
tedavi. Bazen de tedavi.
Ah, tedavi.
Peki Hakan, şimdi e, ideali konuştuk.
Evet.
Bazen de böyle ideal olmuyor, başka bir şekilde fark ediliyor. Onlarda nasıl bir tavır almak lazım? Ne zaman hastalar hani bu kadar duyarlı olmayabilir, ben kontrole gideyim mesela.
Evet.
Ne zaman e, uyanık olsunlar, artık gecikmesinler?
Evet. Şimdi e, dışkılama alışkanlığında son dönemlerde bir değişiklik varsa, yani son dönemlerde kabızlık yaşıyorsa, hasta, kişi veya hasta demeyeyim de kişi.
Açalım onu. Hı Bazen insanlar kabızlık sebep olur mu diyor kolon kanserine.
Hayır, yani kanser baş, kanser belki kabızlığa neden olabilir ama kabızlığın kansere yol açtığı öyle bilimsel bir şey yok.
Sürekli kabızlık hali. Değişiklik değil de sürekli kabızlık. Kabızlık, sürekli kabızlığın ilgisi yok tabii.
Yok, hayır.
Evet.
Ee, sürekli kabızlık başka problemlere yol açıyor ama kansere değil.
Kanser değil, evet.
Ee, ve özellikle ailesinde kanser hikayesi olanlar veya daha önce biraz önce konuştuğumuz gibi polip, daha önce polip aldırmış insanlar, e, dışkısında kan gören e, veya son dönemlerde aşırı birden kilo kaybı yaşayan kişiler mutlaka kolonoskopisini yaptırmalı.
Hmm.
Ya uyanık olması gerekiyor. Eğer dışkıda kan varsa, kilo kaybı varsa e, ve son dönemde bağırsak dışkılama alışkanlığına bir değişiklik yaşıyorsa mutlaka bir doktoruna başvurması gerekiyor.
Peki kan Alarm. Peki kan dediğiniz böyle taze bir kan görüntüsü müdür yoksa e, sümüksü böyle bir yapımcı seyircilerin bazıları öyle tarif ediyorlar çünkü.
Evet.
Böyle bir e, kan mı?
Ne olursa olsun, yani ol kanın doğal olmayan bir yerde olması,
Ne olursa olsun. Olması sıkıntı.
Doktoruna mutlaka başvurması gerekiyor.
burundan da olsa, ağızdan da
Kan
Tabii.
olsa, büyük abdestte de olsa kesinlikle
görüyorsan zaten evet. Evet.
Tabii.
beklenmeden doktora başvurma nedeni.
Doğru.
Şimdi çok güzel vurguladın çünkü bu neden önemli?
Çok doğru.
Ee, biz televizyonlarda çıkıp anlatıyoruz işte kanama nasıl olursa kanseri, kanser belirtisidir. Şimdi genelde tabii rektal kanama, yani anüsten kanama birçok insanda görülüyor. Ee, bunlar işte çatlak, hemoroid gibi çok sık görülen sebepler, en sık görülen sebepleri bunlar. Onlar kırmızı taze kan şeklinde damlayarak kanıyorlar. Ee, ve benim birçok hastam yıllardır öyle kanaması olduğu halde ya ben bunu hemoroid, fissür önemsemediğim için gittim.
Zaten onun için yine aynı sebeplerden gitmek de istemiyor.
Evet evet yani bu kanser kanaması değil.
Hemoroid için de çekerim boş ver diyor.
Evet evet aynen öyle.
Tabii.
Onun için bence kan gördüğü anda mutlaka doktoruna başvursun. Tabii bunu her kan gördüğümüzde biz kolonoskopi önermiyoruz.
De-
Ee, eğer varsa hemoroid, fissür e, onları tedavi ediyoruz. Ama kırmızı damla şeklinde kanaması olup hiç hemoroidi fissürü olmayan hastalar da oluyor. Onlara mutlaka kolonoskopi.
Yani ba- tabii kalın bağırsağın son bölümünde bir polip kanıyordur. O da kırmızı gözükür.
Tabii.
Yani bir şeyi yok ki.
Hmm.
Hani
Ya
Tabii.
siz böyle bir kanama var, bu kesin kanser değildir diyemezsiniz.
Tabii.
Doğal olmayan yerden, yani bir yerinizi kesmeden bir yerden kan geliyorsa doktora gideceksin
evet.
Evet.
arkadaş. Bu kadar basit.
Evet.
Şimdi sebepleri falan konuşuruz da hani zamanı ideali kullanmak ve Hakan Bey cerrah olduğu için hani son kertede yapılacaklar da cerrahiyle ilgili olacaktır herhalde.
Evet, evet, evet.
Oralara gelmek lazım. Bu bir buçuk metrelik bir organ mı? Öyle söylüyorlar. Evet.
Yaklaşık, evet, yaklaşık.
Şimdi bunun neresinde e, kanser daha çok oluyor? Neresine nasıl müdahale ediyorsunuz? Bazen öyle hikayeler duyuyorum ki öyle çok çıkarılıyor ki iki buçuk santimden dışarıya yeniden bir şeyle e, işlev mi kazandırıyorsunuz?
Hı hı.
İnsanlar öyle hamile bile kalıyorlar.
Evet.
Hayatlarını çok güzel devam ettiriyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
Yanımızda otobüste oturuyorlar. Efendim biz böyle bir şeyler yaşadıklarını bilmiyoruz bile. Ki bağırsakların önemli bir kısmını kaybetmiş olmalarına rağmen.
Hı hı. Tabii.
Cerrahide ne, ne, ne var?
Şimdi burada e, Evresine göre değişiyor davranışımız.
Evet.
Şimdi mesela bu polip, e, bu polip de kanser olabilir. Kanser başlangıcı olabilir veya çok erken evre bir kanser olabilir. Şimdi bu polibi biz kolonoskopik aldığımız zaman onda çok erken evre bir kanser saptandıysa biz ba- bazen bunu tedavi etmiş oluyoruz kolonoskopiyle.
Hmm.
Kür oluyor.
Şeyde şu polibin
Bitiyor iş.
Bitiyor iş.
şu bizim dışarıda gördüğümüz o memesinde mi başlıyor bu kanser aslında?
Evet, evet, evet.
Aşağıda duvarında değil, oradan içeriye doğru gidiyor.
Şimdi oradan başlıyor, aşağı doğru ilerleyebiliyor.
Onu aldınız mı zaten erkenden?
Evet, aldığımız zaman bitmiş oluyor.
Tabii. Evet.
Patolog da görüyor, yani tümör başta o mantarımsı yerinde,
Evet.
Evet, sapında yok.
sapında yok.
Hmm.
İşte o zaman bitmiş o, ama sapında da varsa o ayrı.
O zaman olay bitmiş oluyor. Tabii.
Hmm.
Eğer bu belli bir dereceye kadar ilerlemişse buradaki tümör, o zaman cerrahi girişim gerekiyor.
Hı hı.
Bu da mesela kalın bağırsak bir buçuk metrelik bir organ sizin dediğiniz gibi. Bunun sağ e, kolon, orta kolon ve sol kolon e, bölümleri var. Bir de rektum dediğimiz kısmı var.
Hı hı.
Şimdi yerine göre cerrahisi değişiyor.
Hı.
Yerine göre tedavisi değişiyor.
Evet.
Mesela rektum tümörüyle kalın bağırsak, e, kalın bağırsağın diğer bölümlerinin tümörlerinin tedavileri birbirinden bazen çok farklı oluyor.
Hı hı, hı hı.
Şimdi cerrahisine geldiğimiz zaman biraz ilerlemişse, çok aşırı organlara yayılmamışsa, karaciğere, akciğere veya karnın içindeki diğer organlara yayılmamışsa, bunu laparoskopik kapalı ameliyatla çok güzel ameliyatı yapılabiliyor.
Hı hı. Evet.
İşte sağ kolondaysa sağ kolon çıkarılıyor. Orta kolondaysa orası çıkarıyor. Sol taraftaysa, en çok sol tarafta görülüyor bu arada.
En çok sol tarafta görülüyor.
En çok sol tarafta. Sol taraf laparoskopik olarak kapalı ameliyatla çıkarılıyor ve ondan sonra hasta e, kendi yaşantısına devam ediyor. Hiçbir sorun olmadan.
Peki, e, ne zaman, ay o da çok aslında konuşuluyor, merak ediliyor.
Bu ama erken devre kanserden bahsediyoruz.
Erken devre için. Tabii.
Tabii.
Şimdi rektum tümörü e, saptadığımız zaman artık yeni e, yaklaşım, onu önce radyoterapi, kemoterapiye yollamak.
Aşağı tarafta bir kanser rastladığımız zaman, evet.
Tabii aşağı tarafta bağırsağın son kısmında, anüse yakın kısmında bir kanser saptadığımız zaman artık dünyada yeni yaklaşım onları çok erken olmadığı sürece, erken ve orta düzeyde ve ileri düzeyde bunların mutlaka ameliyattan önce kemoterapi, radyoterapi görmesi gerekiyor.
Ne, neden öyle uygun görülüyor? O, oradaki bir takım kasların yapılarından ötürü filan mı
Şimdi hayır.
Hayır, bu
sonradan sıkıntı doğmasın diye?
Tabii kasların
metastaz açısından.
Ha, metastaz açısından.
kasların durumuyla da ilgisi var.
Evet.
Tabii yani orada kasa anüs kaslarına yakınsa e, diye ameliyat ederseniz o anüs kaslarına zarar vereceksiniz.
Bir takım orada önemli şeyler var tabii. Sonraki hayatı açısından evet.
Sonraki hayatı açısından. Şimdi Ameliyat öncesi gördüğü kemoterapi, radyoterapi ile tümör kayboluyor bazen.
Hah, orada da demek ki daha iyi neticeler alınabiliyor.
Alınabiliyor. yüzde yirmi otuz ihtimalle kayboluyor.
Alınabiliyor. Hmm.
Ee, kaybolmazsa da küçülmesi bile bizim için anlamlı çünkü o ilaçlara, o kemoterapi, o radyoterapi bu tümörün cevap verdiğini gösteriyor. Biz bunu önceden bilebiliyoruz ameliyattan önce.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyatta biz onu çıkarıp da sonradan kemoterapi verdiğimizde onu çok net bilemiyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ee, hem onu bize sağlıyor hem de kemoterapi gördüğü zaman, radyoterapi gördüğü zaman ameliyat sırasında sağa sola yayılma, dökülme riski azalıyor. Tümör hücreleri öl-, öldüğü için.
Hı hı. Bak dökülme. Hı hı, hı hı.
Ee, ve daha temiz bir cerrahi yapmanızı sağlıyor böylece.
Hı hı.
Zaten, eee, hani lokal nükste tabii ki dökülme olur.
Tabii.
Yani onları azaltmak çok çok önemli.
Tabii, tabii.
Artık burada açık cerrahiden söz etmiyoruz galiba. Yani o da artık neredeyse bitti.
Yavaş yavaş öyle oldu, evet.
Zaten o zaten ne bileyim fıtık olur insan, bir şey olur, sonradan ne çok derdi olur
Yavaş yavaş öyle oldu.
Aman sen
Evet, evet.
değil mi açık cerrahiden?
kanserden kurtul da fıtık ol. O önemli değil
Ay açık
<laughs>
de.
cerrahi. Ya öyle deme ya, otuz santim açıyordunuz.
Şimdi ama, ama, ama şimdi bazı, bir ta, bazen de açık gerekiyor değil mi?
Allah. Evet. Açtım, heyecanlandım.
Şimdi ileri, e,
Tabii, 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 tabii.
Açık dediğin de bayağı açık ama yani otuz santim açıyor musunuz?
e, yani
Yok, on beş santim yeterli oluyor bazen.
Ben çoktan geride bıraktım o dönemleri diyor doktor bey. Artık laparoskopik cerrahinin geldiği noktada.
a, hayır, şimdi şöyle bir şey var. Bir de ileri evrelerde çok daha farklı cerrahiler var.
Evet.
Şimdi biz yavaş yavaş en idealinden kolonoskopiden başladık.
Hmm.
Başladık. Erken evre.
Ee, yayılmamış, e, tümörlerin, e, laparoskopik tedavisinden
Kafasına kement atıp
Evet.
bahsettik. Evet.
çıkardık falan.
Evet.
Bir de yayılmış tümörlerde çok daha farklı
Hmm.
Mesela yayılmıştan önce bir de, e, tümörün tıkadığı, kalın bağırsağı tıkadığı,
şeyler var.
Hmm.
hastanın gazını ve dışkısını yapamadığı, e, şeyler, hastalar var. Onlarda da laparoskopik pek mümkün olmuyor. Açık cerrahiyle yapmamız gerekiyor. Ee, onun dışında yayılmış dediğimiz hastaları karaciğeri, e, veya diğer organlara yayılmış hastalarda onlar da, e, daha önce kemoterapi, radyoterapi öneriyoruz.
Peki e, süremiz de aslında bitti ama çıkardınız bağırsağın önemli bir kısmını.
Hı hı. Evet.
Sonra hayatın devam edebilmesi için bazen iki buçuk santime kadar bile düşürüldüğü oluyor. Benim hamile kalmış dediğim öyle sağlık programlarından izlediğim, gördüğüm hadise e, yapılıyor.
Evet. Evet, evet.
Nereden nereye, yani o bağırsak işlevini görecek yine cerrahi anlamda ne, nerelere geldik? Yeni bir uygulama var mı? Yoksa o torbalar takılıyor falan. Gerçi onunla da hayat devam ediyor.
Evet, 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 evet.
Hayat yine güzel her şeye rağmen de.
Evet.
Orada nereye, ne noktaya geldik?
Şimdi en büyük sıkıntı rektum tümörlerinde oluyor. Eğer anüse çok yakınsa onlarda, e, Bazen koruyamadığımız oluyor. Yani anüsü koruyamadığımız, torba taktığımız hastalarımız oluyor istemeyerek.
Hmm.
E, ama şimdi artık çok aşağıdaki tümörler, çok anüse yakın tümörlerde bile kemoterapi, radyoterapi ile e, tümörün küçüldüğü ve biz onu e, sağlıklı bir şekilde çıkarabildiğimiz vakalarımız da var.
Evet.
E, artık daha başarılıyız. Yaklaşımdan dolayı ilaçlar çok gelişti, kemoterapi ilaçları, radyoterapi e, teknikleri çok gelişti.
Evet.
O yüzden o bize bu şansı tanıyor onlar.
Tanıyor. Peki. Ee, yani daha ziyade cerrahi anlamda konuştuk.
Evet,
Ee, iyi de oldu aslında.
En
evet, evet.
İnsan o noktaya gelmesin ama gelmesin diye zaten konuşuluyor.
önemlisi, eee, kolonoskopinin korkulacak bir şey
Kolon bir şey
Şey olmadı,
olmadığını konuştuk.
olmadığını ve nasıl
olmadı.
En ön
yapıldığını, yeni yöntemleri anlattınız.
Ve tedavisi var.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, stres yapmasın bu hastalığa yakalananlar.
Kimse, evet.
Zaten stresten dolayı bunlar oluyor.
Den de oluyor.
Onun için e, tedavisi olan bir şey.
Peki. Geniş vakitlerde tekrar konuşuruz. Operatör Doktor Hakan Akinci, genel cerrahi uzmanımız, e, kalın bağırsak kanserinin cerrahi e, olarak neler yapılabileceğini ortaya koydu ve en önemlisi kolonoskopideki son durumu da izah etti. Ankara'da bizi bekliyor.